Dostlar merhaba, dersime hoş geldiniz. Eyüp Hoca ben. Türkçe derslerinin otuz dördüncüsü ile devam ediyoruz değerli dostlarım. Fiil soylu sözcük türlerini artık bu videoyla bitireceğiz. Konumuz eylemsiler, diğer bir adı fiilimsiler. Haydi vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Fiilimsi ya da eylemsi tanıma dikkat. Eylemden türediği halde cümlede isim, sıfat ya da zarf olarak kullanılan sözcüklerdir. Yani isimlerin, sıfatların ve zarfların taşıdığı bütün özellikleri taşıyabilen sözcüklerdir. Haliyle bu sözcük türlerini eğer bilmiyorsak geçmiş olsun. Önce bu sözcük türlerini bilmemiz lazım ki eylemsileri kavrayabilelim. Eylemden türeyecek, cümlede isim, sıfat ve zarfların gösterdiği özellikleri gösterecek. Mesela konuşmak diye bir fiilimiz var değil mi? Bunu şu şekilde kullanıyorum. Bunu konuşmanın zamanı geldi. E baktığımız zaman bu sözcük yapılan bir eylemin ismi olmuş. İkinci örneğe bakın. Konuşan öğrenciyi uyardı. Hangi öğrenci? Konuşan öğrenci sıfat görevi üstlenmiş. Sorunlarını konuşarak çözebilirsin. Nasıl çözebilirsin? Konuşarak. Durum zarfı, yani fiilden türeyecek, cümle içerisinde aldığı eklerle isim, sıfat veya zarf olarak kullanılan sözcükler olacak. Haliyle ismin, sıfatın ve zarfın özelliklerini çok iyi bilmemiz gerekiyor dostlarım. Peki, şimdi özelliklerine bakalım. Hatta örneklerle de kıyaslayalım. Şöyle yukarıya koyarsam eğer olur değil mi? Şöyle koyalım. Hı, eylemsilerin özellikleri. Şimdi bir kere bütün fiilimsiler fiilden türer. Unutmayalım. Fiil kökünden ya da gövdesinden türer. Eylem anlamlarını korurlar, hareket bildirirler. Bu yönleriyle de eylemlere benzerler. Ancak eylemler gibi çekime girmezler. Ne demek istiyorsun hocam? Örneklerle tekrar bakalım. Bakın şimdi. Konuşma derken bir hareket özelliği taşıyor, doğru mu? E cümlenin kalanına bakarsanız bir de şurada geldi diye bir sözcük var bakın. Geldi, bu da hareket bildiriyor. Konuşmanın, bu da hareket bildiriyor. Ancak geldi sözcüğüne baktığımızda görülen geçmiş zaman üçüncü tekil şahıs, o geldi. Çekime girmiş. Oysa konuşmanın, konuşan, konuşarak sözcüklerine baktığımızda herhangi bir kip ya da şahıs bilgisi almıyoruz. Geldi, geçmiş zaman üçüncü tekil şahıs. Uyardı, geçmiş zaman üçüncü tekil şahıs. Çözebilirsin, geniş zaman ikinci tekil şahıs. Fiiller çekime girer, eylemsiler asla çekime girmez. Bu yönüyle eylemlerden ayrılırlar. Cümlede <clears throat> affedersiniz, özne, nesne, tümleç gibi görevler üstlenirler. Böylece yan cümle kurarlar, unutmayalım. E, yan cümle olduklarına göre bir cümlenin içinde fiilimsi varsa o cümle yapı bakımından birleşik yapılı cümle olur. Bu ilerinin konusu. Eylemsiler türemiş sözcüklerdir. Niye? Çünkü fiilden türüyorlar. Aldıkları ekler bir yapım ekidir. Unutmayalım. Üç çeşit fiilimsi vardır. İsim fiil, sıfat fiil, zarf fiil. Şimdi bunların detaylarına bakacağız. Ancak önce örnek sorumuzu bir çözelim.
Klasik bir sorudur dostlar. Ö S Y M'nin çok kullandığı, hemen hemen her sene kullandığı bir soru kalıbı. Bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangisi fiilimsi değildir? Şimdi baktığınız zaman güvendiğin, sakınarak, davranmak, gerektiğine inanırım. Hepsi hareket bildiren sözcükler değil mi? Şimdi eylemsilerle ilgili daha detay bilmiyorum ben, öyle varsayalım. Ama şunu biliyorum. Eylemsiler çekime girmez. Mesela inanır geniş zaman, inanırım, ben inanırım birinci tekil şahıs. Geniş zamanla çekimlenmiş bir fiildir bu. Dolayısıyla cevabımız bu. Davranmak hareket bildiriyor, sakınarak hareket bildiriyor, gerekmek hareket bildiriyor, güvendiğin hareket bildiriyor. Ama dikkat edin, hiçbirinin üzerinde ne kip bilgisi var ne şahıs bilgisi var. Dolayısıyla bunlar birer fiilimsidir. İnanırım fiildir. E hocam eklere şunlara bunlara bakmayacak mıyız? Bakacağız elbette ilerleyen dakikalarda ama şu an eylemsilerle ilgili hiçbir şey bilmediğimizi varsayıyoruz. O bildiğimiz ufak bir bilgiden yola çıkarak nasıl çözülebilir? Bunun yöntemini size anlatmak istedim. Peki devam edelim. Şimdi isim fiiller, diğer bir adı ad eylemler. Ad eylemler fiillerin adıdır dostlarım, unutmayalım. Yani günlük hayatta yaptığımız eylemlerin adı. Fiillere getirdiğimiz mema, mekmak, ış iş ekleriyle türetilir. Türetilen bu kelimelere mastar, kullanılan eklere ise mastar eki denir. Gelelim kodlamamıza. Şimdi isim fiiller tersten okuyalım. Fiil ismidir dostlar. Fiillerin adıdır. Yani bizim günlük hayatta içinde bulunduğumuz eylemlere verdiğimiz isimlerdir. Mesela şu an ben bir eylem içerisindeyim değil mi? Bulunduğum eylemin adı ne? Anlatmak. Sizin yaptığınız, şu anda hali hazırda yaptığınız eylemin adı ne? Dinlemek, not almak. Ha, eylemlerin adıdır. Eylemlerin ismidir. İsim fiil, fiil ismi diye okursanız bunu kolaylıkla hatırlayabilirsiniz. Şimdi örneklere bir bakalım. Okumanın yararı yadsınamaz bir gerçektir. Okuma yapılan bir eylemin adı. Çocuğun yürüyüşünde düzelme var. Yürüyüş, düzelme eylemlerin adı. En erdemli alışkanlık okumaktır. Okumak yapılan bir eylemin adı. E adı, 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 o zaman adların taşıdığı özellikleri de taşımak zorundadırlar. Mesela okumanın yararı derken tıpkı isimler gibi tamlayan almış. Çocuğun yürüyüşünde İyelik eki almış tıpkı isimler gibi. Yürüyüşünde isimler gibi hal eki almış. Düzelme var, var olan neyi düzelme tıpkı isimler gibi gelmiş cümlede özne olmuş. Okumaktır diyerek tıpkı isimler gibi ek fiil almış. Yani isimlerin gösterdiği bütün özellikleri gösterir bu sözcükler. Fark nedir? İsimler hareket bildirmez. Masa, kalem, defter. İsim fiiller hareket bildirir. Çünkü bir hareketin adıdır isim fiiller. Yani fiil ismidir. Unutmayalım. Şimdi Kimi isim fiiller, yani bu ekler, mayışmak ekleri bazen kalıcı nesne, yer, iş veya kavram adı da türetebilir. Bunlar hareket özelliklerini yitirdikleri için artık isim fiil olarak adlandırılmazlar, isim olarak adlandırılırlar. Çok dikkat. Mesela varillerin dolması uzun zaman alıyor derken varillerin dolması, dikkat et, eylem özelliği hala taşıyor. Dolayısıyla buna fiilimsi diyeceğiz. Anneannemin biber dolması çok beğenilirdi. Biber dolması, dolma artık bu bir yemeğin adıdır. Yani bir nesnenin adıdır. Buna isim diyeceğiz. Torunu için yelek dokumaya başlamış. Dokuma yapılan bir eylemin adı, fiilimsi. Şehrimize bir dokuma fabrikası açıldı derken artık bu kalıcı bir isim olmuştur. Eve gelirken iki tane ekmek alır mısın? Nedir bu dostlar? İşte marketten aldığımız şeyin adıdır. Bu normal bir isimdir artık. Tohumları çok derine ekmek zararlıdır. İşte bu yapılan bir eylemin adı. Dolayısıyla bu fiilimsi. Haliyle kalıcı isimlerle isim fiilleri birbirine karıştırmamak gerekiyor dostlar. Evet, aşağıdakilerden hangisinde isim fiil kullanılmamıştır? Gelin bir bakalım. Evin satışını bir türlü alamıyorlar. Evin satışı yapılan bir işin adı. Bir dönüşü vardı ki sormayın. Dönüş yapılan bir işin adı. Yemek henüz pişmemiş, sabret. Yemek bu bir işin adı mıdır? Hayır, bir nesnenin adıdır. Cevabımız bu. Çalışmayla yorulmaz insan, dinçleşir. Çalışma yapılan bir işin adı. O çocukları sevmeyişinin nedeni nedir? Sevmeyiş yine yapılan bir işin adı. Dolayısıyla bunlar isim fiil. Bu isim olarak değerlendirilecek. Cevabımız Ceyhan. Değerli dostlarım, isim fiiller içerisinde bulunan M M A ekine çok dikkat. Niye? Çünkü bu M M A eki olumsuzluk eki olarak kullanılabilir. Eğer olumsuzluk eki ise zaten çekim ekidir. Ama olumsuzluk eki dışında her ne görevde kullanılırsa kullanılsın yapım ekidir. Bu yapım eki yeri gelir isim fiil türetir, yeri gelir isim türetir, bazen de sıfat türetebilir. Gelin örneklere bakalım. Takma dişlerini çıkarmayı unutma dediğimizde unutma olumsuzluk eki değil mi? Dolayısıyla buna çekim eki diyeceğim. Ancak takma dişlerini çıkarmayı derken bakın bunlarda herhangi bir olumsuzluk yok. O zaman bunların ikisi de yapım ekidir. Zihnimizde böyle kodlayabiliriz. Yani olumsuzluk eki değilse yapım ekidir. Peki nedir? Çıkarmayı yapılan bir işin adı bu fiilimsidir dostlar. Tamam. Takma dişler nasıl dişler? Takma dişler, dikkat edin bu da sıfat olmuştur. Eklenen yapım eki sözcüğü sıfat yapmış. Gömme dolap almaya gitmediniz mi derken gittiniz olumlu fiil olacaktı. Gitmediniz olumsuz fiil. Bu olumsuzluk eki yani çekim eki. Gömme dolap nasıl dolap? Bak dikkat et, eklenen yapım eki sıfat yapmış. Almaya yapılan bir işin adıdır bu. Bu isim fiildir yani fiilimsidir. Çok dikkat. Peki.
Şimdi aşağıdaki cümlelerin hangisindeki altı çizili sözcükte M M A eki ötekilerinden farklı görevde kullanılmıştır? Çok dikkat. Onları görmesin diye elinden geleni yapıyordu. Görmesin. Görsün olumlu, görmesin olumsuz. Olup bitenleri hayalinde canlandırmaya çalışıyordu. Bir olumsuzluk yok. Bekleme odasının nerede olduğunu sordu. Olumsuzluk yok. Bir türlü aktarmaların yazıya yeni bir şey katmadığına inanıyordu. Aktarmaların, pardon, bu türlü aktarmaların aktarma, olumsuzluk yok. Hepiniz bisiklete binmeyi öğrenmelisiniz diye bizleri uyardı. Yine olumsuzluk yok. Dikkat edin değerli dostlarım, burada bir tek ne var? Şu. Onları görmesin, görsün. Bu demek ki olumsuzluk eki, diğerleri isim fiil ekidir diyeceğiz. Peki devam. Gelelim sıfat fiillere. Sıfat fiillerin diğer adı ortaçtır dostlar. Bunu Serdar Ortaç'tan hatırlayabilirsiniz. Sertaç Ortaç, Serdar'ın S'si sıfat, ortaç, sıfat fiil. Ulaç, bağ fiil vesaire onlar da zarf fiil olacaktır. Sıfat fiiller fiil kök veya gövdelerinden yapım ekleriyle yapılmış sıfatlardır. Peki hangi yapım ekleridir onlar? Anası mezar dikecekmiş diye kodladığımız en an, esi ası, mezmaz, er ar, dık dik, ecek acak, mış miş ekleri. Bu ekleri alarak fiiller cümlede sıfat görevinde kullanılacak. Peki hocam hangi sıfatlardır bunlar? Niteleme sıfatı. Yani biz sıfat fiilleri niteleme sıfatı grubuna alacağız. Sıfat fiil eklerini anası mezar dikecekmiş şeklinde kodlayabiliriz. Bir sözcüğün sıfat fiil olabilmesi için mutlaka bu eklerden birini alması lazım. Herhangi bir fiilden türemiş sıfatı sıfat fiil olarak alamayız. Örneğin çalışmak fiilini ele alalım. Çalışkan çocuk dediğimizde kan diye bir sıfat fiil eki olmadığı için bu sıfat fiil değildir. Normal fiilden türemiş sıfattır. Ama çalışan çocuk deseydik işte bu sıfat fiil olurdu. Evet, sıfat fiiller bir çeşit sıfattır. Niteleme sıfatıdır ve sıfatların gösterdiği bütün özellikleri gösterirler. Sıfatlardan önce gelerek tamlama kurarlar, onları nitelerler. Gelin bir bakalım. Elimdeki kıyafetleri tanıdık bir esnaftan aldık. Tanımak, tanıdık, tanıdık esnaf. Sıfat tamlaması. Hayat bize yaşanası bir doğa sunmuş. Nasıl doğa? Yaşanası doğa. Burada esiyası var bakın. Beni görünce durmayan otobüs. Hangi otobüs? Durmayan otobüs değil mi? Bu şehre yapılacak hizmetler. Hangi hizmetler? Yapılacak hizmetler. Anlaşılmaz bir durumun içinde. Nasıl durum? Anlaşılmaz durum. Koşar adımlarla yanımızdan uzaklaştı. Nasıl adım? Koşar adım. Kardeşimle geçmiş güzel günleri. Hangi günler? Geçmiş güzel günler. Bakın dikkat edin, hepsi birer sıfattır. Sıfatların taşıdığı bütün özellikleri taşırlar dostlarım. Dikkat. Şimdi aşağıdaki soruya bir bakalım. Hangisinde sıfat fiil kullanılmamıştır? Haydi bakalım. Her sabah kahvaltı sofrasını elleriyle kuran Elif'in görevini Merve üstlendi. Hangi Elif? Her sabah kahvaltı sofrasını elleriyle kuran Elif.
Annesi onu içine doğduğu dünyadan, hangi dünya? İçine doğduğu, dık dik değil mi? Hangi dünya? İçine doğduğu dünya. Ayten aynanın önündeki taburede ayak bileklerine kadar uzanan sarı saçları, hangi sarı saçlar? Uzanan sarı saçlar. Bunu da gördüm. Akşam yemeğinden sonra çocuklar okunacak kitaplarını, hangi kitaplar? Okunacak kitaplarını getirdi. Konaktaki hayatını çok özlese de biliyordu ki artık oraya ait değildi. Burada tek sıfat şu bak. Konaktaki hayat, konak. Bu burada isim, dakıdaki sıfat yapan ek ama bir sıfat fiil değildir dostlarım. Cevabımız Edirne. Peki. Şimdi dikkat. Çok önemli bir uyarı. Sıfat fiil ekleri. Anası mezar dikecekmiş. Anasını boş ver. Mezar dikecekmiş kısmına dikkat. Bu ekler mezmaz, er, ar, dık, dik, ecek, acak, mış, miş kip eki olarak da kullanılabilir. Yani çekimli eylemlerde işin yapılma zamanını gösteren ek olarak karşımıza çıkabilir. E dolayısıyla sıfat fiil ekleriyle kip eklerini birbirine karıştırmamak lazım. Kip ekleri yüklemde, çekimli eylemde karşımıza çıkıyor. İşin yapılma zamanını gösteriyor. Sıfat fiiller ise eklendiği sözcükten sıfat türetip sıfat tamlaması oluşturuyor. Dikkat! Dönülmez yollara gidenler bir daha gelmez. Nasıl yollar? Dönülmez yollar. Burada anası mezar dikecekmişteki mez eki vardır. Sıfat fiil ekidir, yapım ekidir dostlarım. Gidenler bir daha gelmez. Bak burada enteresan da bir durum var. Şimdi bunun çekim eki olduğunu anladık. Bir de şöyle bir durum var bakın. Gelmek fiili M M A olumsuzluk eki, Z de geniş zamanın olumsuz şekli. Dolayısıyla burada mez diye tek bir ek yok. M M A olumsuzluk ve Z geniş zaman eki, ikisi de farklı farklı çekim ekleri. Oysa buradaki mez tek ektir. Şu anası mezar dikecekmişteki ektir. Dikkat. Çocuğun elinde sönmüş birkaç balon görmüş. Sönmüş balon. Değil mi dostlar? Dikkat edin, sıfat fiildir. Yapım eki. Görmüş, geçmiş zamanda görmüş, kip ekidir. Yani çekim ekidir. Dikkat, şimdi örnekleri karşılaştırarak gidelim. Görünmez kazalara karşı dikkatli olmalı. Sıfat fiil. O bu saatte kimseye görünmez. Çekimli eylem. Yazar kasa bozuldu. Sıfat fiil. O her akşam şiir yazar. Geniş zamanla çekimlenmiş fiil. Tanıdık kimse yok mu burada? Sıfat fiil. Hepimiz o yazarı tanıdık. Çekimli eylem. Yakacak odunları taşıdı. Sıfat fiil. Getirdiği odunları yakacak. Gelecek zamanla çekimlenmiş fiil. Pişmiş aşa su katılmaz. Nasıl aş? Pişmiş aş. Yemek çok güzel pişmiş. Çekimli eylem. Dikkat. Şimdi bu soru bize farklı şeyler de öğretecek. Ecek acak eki ile ilgili. Bakın dikkat. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde farklı görevde kullanılmıştır? Madem Leman'ın içi böyle rahat edecek, bırakın istediği gibi yapsın. Bu gelecek zamanla çekimlenmiş bir eylem. Dolayısıyla şu kip ekidir, yani çekim ekidir.
Bizim canavarlara öğrenci, öğretmenlik edecek şu genç adamı davet etmeyi ihmal etme. Hangi genç adam? Bizim canavarlara öğretmenlik edecek genç adam. Sıfat fiil eki, dolayısıyla yapım eki. Ateşe tesir etmeyecekti anlatılanlar. Bakın dostlar, eğer hareket bildiren sözcüğün üzerinde iki tane kip görüyorsanız bu kesinlikle fiildir. Fiilimsi olma şansı yok. Dolayısıyla kip eki, çekimli eylem, çekim eki. Bugün benim toplantım olduğu için onları almaya Eymen Efendi gelecek, gelecek, gelecek zamanla çekimlenmiş eylem. Fikret bakalım baş edebilecek mi? Diğer takım başkanlarıyla baş edebilecek, ecek acak yine çekimli eylem, çekim eki. Şurada bir tane yapım eki gördük. Dolayısıyla cevabımız Bursa. Peki. Şimdi değerli dostlarım, sıfat fiiller sıfatların gösterdiği bütün özellikleri gösterirler dedik. Hatırlarsanız sıfatlarda adlaşmış sıfatlar ya da sıfatların adlaşması diye bir konu anlatmıştım. Sıfat fiiller de aynı şekilde sıfatlar gibi adlaşabilir. Peki nasıl olur bu iş? Tıpkı sıfatlarda olduğu gibi. Eğer sen sıfatı sıfat yapan temel özelliği sıfatın elinden alırsan sıfatı adlaştırmış olursun. Mesela güzel sözcüğünü sıfat yapan nedir? Yanındaki isim. Ne diyelim? Güzel havalar diyelim ya da güzel insanlar diyelim. Güzel insanlar dersen güzel sözcüğü sıfattır. Ama güzeller dersen yanındaki ismi düşürürsen onu sıfat yapan temel özelliği elinden alırsan o sözcük adlaşır. Aynı durum sıfat fiiller için de geçerlidir dostlar. Bakın söylenen sözleri hiç ciddiye almadı. Nasıl sözler? Söylenen sözler. Şu ismi düşür. Eğer isimde çekim eki varsa çekim eki sıfata gelecektir. Söylenen sözleri yerine ne diyeceğiz? Söylenenleri diyeceğiz değil mi? Söylenenleri hiç ciddiye almadı. Oldu sana adlaşmış sıfat, adlaşmış sıfat fiil. Bildiği her şeyi anlattı değil mi? Düşür yanındakini, ne diyeceğiz? Bildiklerini. Bildiklerini dersen adlaşmış olur. Adlaşmış sıfat fiil. Bu yaramaz çocukla başımız belada, yaramaz çocukla yerine yaramazla. Bu yaramazla başımız belada dersen adlaştırmış olursun. Yani tıpkı sıfatlarda olduğu gibi sıfat fiillerde değerli dostlarım yanlarındaki isim düştüğünde, isimdeki çekim eki üzerine geldiğinde adlaşacaktır. Unutmayalım. Peki bunun sorusu bizim karşımıza nasıl çıkabilir? Şimdi değerli dostlarım Ö S Y M bunu şu şekilde soruyor. Aşağıdaki atasözlerin hangisinde sıfat fiil ötekilerinden farklı görevde kullanılmıştır? Sıfat fiilin farklı görevde kullanılması mevzusu sıfat fiilin adlaşması ya da adlaşmamasıdır. Çok dikkat. Şimdi bakın, sona kalan dona kalır. Sona kalan kişi demedi, adlaştırdı. Veren eli herkes öper. Nasıl el? Veren el. Bak ismi bunun yanında. Varını veren utanmamış. Varını veren kişi, insan utanmamış. Bakın ismi kullanmamış, adlaşmış. Yaş kesen kişi baş keser, düşmüş, adlaşmış. Tekkeyi bekleyen kişi insan dememiş, tekkeyi bekleyen demiş, adlaştırmış. Bunun ismi bakın yanında düşmediğine göre adlaşmamıştır. Farklı görevde olansa budur.
Şimdi dikkat. Sıfat fiiller iyelik, çokluk, hal ve tamlayan eklerini alabilir diyor. Özellikle bu noktada dık dik ve ecek acakla türetilmiş sıfat fiillere çok dikkat etmelisiniz. Bu eklerle türetilmiş sıfat fiiller üzerine çekim eki alabiliyor dostlarım. Alsın hocam, ne olacak? Şu olacak. Normalde sıfatlar çekim eki alamaz biliyorsunuz. Çekim eki alıyorsa adlaşmıştır artık. Sıfat özelliğini kaybetmiştir. Oysa dık dik ve ecek acakla türetilmiş sıfat fiiller çekim eki aldığında çok enteresandır. Sıfat özelliğini koruyarak hayatına kaldığı yerden devam edebiliyor. Enteresan durum bu. İkincisi, sıfat fiiller bu ekleri aldıkları zaman bu dık dik ve ecek acak kaybolabiliyor. Onu fark edemeyebiliyorsunuz. Çok dikkat etmelisiniz. Mesela bana vereceğin notlara ihtiyacım var. Örneğine baktığımızda şurada senin vereceğin diyerek bir iyelik eki kullanmışız. Şimdi bu iyelik eki sıfat adlaştığı zaman kullanılabilir ama dikkat edin adlaşmadan sıfat olarak kullanılabiliyor. Birinci enteresan durum bu. İkinci durum, şimdi bu in ekini alınca K sesi haliyle yumuşayıp yumuşak G'ye dönüşüyor. Bazen siz dostlarım buradaki ecek ekini fark etmeyebiliyorsunuz. Dikkat. Aynı durum dık dik eki için de geçerli. Şimdi dikkat. Söylediği sözleri ciddiye alamadım. Söyledik, söylediği. Bak şurada çekim eki var. Adlaşmadan sıfat olarak kullanıldı. Bu enteresan. Bir de şuradaki K'nin yumuşak G'ye dönüşmesi. Buradaki dık dik ekini fark etmeyebiliyorsunuz. Hatta bazen bazen hani şu zarf fiil eki var ya dığında diğinde. O ekle karıştırıyorsunuz. Aman dikkat, o zaman bildirir. Buraya bakın. Bu bir sıfat tamlamasıdır. Nasıl sözler? Söylediği sözler. Peki. Şimdi gelelim zarf fiillere. Diğer bir adı bağ fiil ya da ulaç. Fiillerden türetilen zarf tümleci olarak kullanılan kelimelere biz zarf fiil diyeceğiz. Ulaşlar yapım ekleriyle türetilir. Nedir o ekler? Kenyalı Asiye Ema'dan inceyip arakladıkça diye kodlayabiliriz. Bu kadar mıdır? Değildir. Daha da uzatılabilir ama en çok kullanılan ken, eli alı, e a, Asiye esiye, meden madan, e a, ınca ince, ıp ip, erek arak, dıkça dikçe, dığında diğinde, armaz gibi daha bir sürü ek var. Fakat zarf fiiller için ek ezberlemeye gerek yoktur. Çünkü fiilden türeyen bütün zarflar zarf fiildir. O zaman değerli dostlarım, zarfları bulmanız yeterlidir zarf fiili bulmak için. Yani sen bir durum zarfı, zaman zarfı, miktar zarfı, herhangi bir zarf buluyorsun. Bulduğun zarf eğer fiilden geliyorsa, yani hareket bildiriyorsa zarf fiildir. Hareket bildirmiyorsa zarftır, normal zarftır. Hatta ek ezberlemek özellikle ken eki için bazen tehlikeli durumlar yaratabilir. Birazdan bunun örneğini vereceğim. Haydi örneklere bakalım. Şimdi dersten onu beş geçe çıktılar. Ne zaman çıktılar? Onu beş geçe. Zaman zarfı buldum. Hocam var mı burada hareket bildiren bir kelime? Geçmek diye bir kelime var. İşte burası zarf fiil. Zaman yel olup akıyor. Nasıl akıyor? Yel olup akıyor. Durum zarfı buldum. Olmak diye bir hareket bildiren sözcük var.
Kuş olup uçuyor. Nasıl uçuyor? Kuş olup olmak diye bir fiil var bakın. Çiftliğe doğru istemeyerek yürüdü. Nasıl yürüdü? İstemeyerek. Doğru mu? İstemek diye bir fiil var. Fiilden geliyor. Demek ki zarf fiil. Çok dikkat. Bakın bu cümlede bir zarf daha var. Yürüdü. Nere yürüdü? Çiftliğe doğru. Yer yön zarfı. Ama dikkat, çiftlik, doğru. Bunlar hareket bildirmiyor. O zaman bu kelime normal zarftır. İşte zarfı bul. Hareket bildiriyor mu bildirmiyor mu buna bak. Devam. Sorulara düşünmeden cevap verdi. Nasıl cevap verdi? Düşünmeden, düşünmek fiilinden geliyor. Yine farkına varmaksızın senli benli olduk. Nasıl olduk? Yine farkına varmaksızın varmak değil mi? Çocuğun yüzüne baktıkça onu hatırlıyordu. Ne zaman hatırlıyordu? Çocuğun yüzüne baktıkça bakmak. Akşam olunca komşular bahçede toplanırdı. Ne zaman toplanırdı? Akşam olunca olmak. Okulunu bitireli bir yıl bile olmamıştı. Ne zaman? Nasıl? Okulunu bitireli, bitirmek değil mi? Fiilden geliyor. Evet, zarfı bul. Fiilden geliyorsa zarf fiildir. Şu turuncularda olduğu gibi. Fiilden gelmiyorsa normal zarftır. Bir de zarf fiillerle ilgili sevgili dostlarım şöyle sorularla karşılaşabilirsiniz. Hangisinde zarf fiil farklı anlam katmıştır ya da hangisinde diğerlerinden farklı anlamda kullanılmıştır? Eğer zarf fiilin kattığı anlam soruluyorsa zarf fiili bulmak için kullandığın soruya bak. Nasıl sorusunu kullanmışsan zarf fiil durum anlamı katmıştır. Ne zaman sorusunu kullanmışsan zarf fiil zaman anlamı katmıştır. Zaten zarf fiiller ya durum anlamı katar ya da zaman anlamı katar dostlarım. Dikkat. Aa, örnekler varmış. Devam. Ders çalışırken odada kimseyi istemezdi. Ne zaman istemezdi? Ders çalışırken çalışmak. Sofraya oturur oturmaz bir bardak su istedi. Şuradaki mazı görüp sıfat fiil diyeni çok gördü bu gözler. Dikkat! Ne zaman istedi? Sofraya oturur oturmaz zaman zarfı oturmak değil mi? Toprak yağmuru doyasıya içmişti sanki. Nasıl içmişti? Doyasıya doymak. Yağmur bardaktan boşanırcasına yağıyordu. Nasıl yağıyordu? Bardaktan boşanırcasına boşanmak. Evet bakın fiillerden türemiş zarflardır. Şimdi dikkat, dedim ya ek ezberlemeye gerek yok. Özellikle ken eki bazen sıkıntı yaratabilir. Niye? Bu ken eki fiillere de gelebiliyor, isimlere de gelebiliyor. Fiillere gelirse zarf fiil, isimlere gelirse normal zarf. Mesela yağmur yağarken evden dışarı çıktım. Ne zaman yağarken? Yağmak. Konuya başlarken başlamak değil mi? Bak bunları zarf fiil olarak alırsın ama dün evdeyken kapının zili çalıverdi. Ne zaman çalıverdi? Dün evdeyken ev, isim. Dolayısıyla bu normal zarftır ken ekine rağmen. Babam öğrenciyken burada kimsecikler yokmuş. Ne zaman? Babam öğrenciyken öğrenci değil mi? Bunları normal zarf alacağım şu ikisini. Oysa bunlar fiilden geldikleri için zarf fiildir. Peki sorularımızı çözelim ve dersimizi bitirelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisindeki eylemsi Haberi alır almaz yola çıktık cümlesindeki eylemsiyle Türkçe özdeştir. İşte bazen ezber yapan öğrenciler şuradaki mazı görüp sıfat fiil deyip sıfat fiil arayabiliyor. Oysa ne zaman yola çıktık? Haberi alır almaz. Zarf tümleci, almak, bunlar fiil. Demek ki bu zarf fiildir. Zarf fiil arayacağım. Bütün bu hazırlıklar sen geldin diye yapıldı. Yapıldı. Niçin yapıldı? Sen geldin diye, gelmek demek diye. Şurada zarf fiil eki vardır. Değerli dostlarım, şu diye sözcüğüne çok dikkat. Bu diye sözcüğü çok sabıkalı bir kelime. Sabıka kaydı kabarık. Niye? Ünlü daralması olarak sorulabiliyor demek. Değil mi? Şuradaki ünlü daralması. Kaynaştırma harfi olarak soruluyor. Şurada bir kaynaştırma harfi var. Bir de değerli dostlarım dikkat. Şurada bir e zarf fiil eki var. Kendisi bir zarf fiildir. Bu üç açıdan diye kelimesi fazla fazla karşımıza çıkabilir. E, Türkçe özdeştir demişti. Zarf fiil arıyorduk. Cevabımız bu. İnandığı şeyler buradaki sıfat fiil değil mi? Üzüntülerini dile getirmek. Evet, isim fiil. Toplantı salonu gelenleri gelen sıfat fiil. Binanın çöküşü çöküş isim fiildir. Cevabımız Adana. Evet, son soru, dersimizi noktalıyoruz. Uyumadınız değil mi? Haydi devam. Hangisine zarf fiil cümleye farklı bir anlam katmıştır? Ders çalışırken büyük bir dikkatle not tutuyormuş. Ne zaman? Ders çalışırken zaman. Çocukluk arkadaşım Eymen yaşlanınca Balıkesir'e yerleşti. Ne zaman? Yaşlanınca zaman anlamı kattı. Eve gider gitmez bütün eşyalarını topladı. Ne zaman? Eve gider gitmez zaman. Küçük bir çocuk koşa koşa okuldan içeri girdi. Nasıl içeri girdi? Koşa koşa durum anlamı katmış. Ona her baktığımda nedendir bilmem seni görüyorum. Ne zaman? Ona her baktığımda bakmak. Evet, zaman anlamı katmış. Evet değerli dostlarım, dersim burada noktalanmıştır. Şu konuyu bir daha hatırlatayım ve dersimizi bitirelim. Eylemsi, eylemsi ya da diğer bir adı fiilimsi. Doğru mu? Burada ımsi imsi eki var. Nedir bu ekler? Benzetme ekidir. Eylemsi ne demek? Eyleme benzeyen. Ama tam anlamıyla eylem değil. Ders çalışırken, şimdi çalışırken bir de şu tutuyormuş sözcüğüne bak. Evet, eyleme benziyor ama tam anlamıyla eylem değil. Tam anlamıyla zarf da değil aslında. Onun için zaten zarf fiil, isim fiil, sıfat fiil diyoruz. Yani bir yönüyle zarf, bir yönüyle fiil ama ne tam anlamıyla zarf ne tam anlamıyla fiil. Eğer tam anlamıyla zarf olsa hareket bildirmemesi lazım. Tam anlamıyla fiil olsa çekime girmesi lazım. İsim fiil. Bir yanıyla isim, bir yanıyla fiil. Ama ne tam anlamıyla isim, ne tam anlamıyla fiil. Olsaydı eğer isim olsa hareket bildirmez, fiil olsa çekime girerdi. Tamam, adlarının mantığı da budur. Evet değerli dostlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.